Geçen hafta Merkez Bankası iki bin yirmi beş enflasyon tahminiyle ilgili bir rakam daha açıkladı. Rakam yine yükseldi. iki bin yirmi beşte enflasyonu yüzde yirmi dört bekliyoruz ama yüzde yirmi dokuza kadar da çıkabilir dedi. Bunu diyen kim? Merkez Bankası. Hangi Merkez Bankası? Erdoğan'ın laf dinlemiyorlar diye görevden alıp göreve getirdiği Merkez Bankası yönetimi. Şimdi iki bin yirmi beş enflasyon ile ilgili hükümetin anlattığı masalları tarih tarih paylaşmak istiyorum. Bakın iki bin yirmi ikinin Eylül ayında dediler ki iki bin yirmi beşte enflasyon yüzde dokuz virgül dokuza düşecek. Orta vadeli programla beraber bunu açıkladılar. Aslında yüzde dokuz nokta dokuz yuvarlanınca yüzde on eder. Yani çift haneli enflasyon demektir. Ama anlaşılan bu rakamı Sayın Erdoğan'a tek hane diye yutturmuşlar, o ayrı. Neyse onu geçtik. Hatırlarsanız iki bin yirmi üç seçim kampanyası boyunca Sayın Erdoğan meydan meydan gezdi. Dedi ki enflasyonu tek haneye indireceğiz, tek haneye indireceğiz dedi bu yani. iki bin yirmi iki Eylül'de orta vadeli programda açıkladıkları iki bin yirmi beş için olan rakam dokuz onda dokuz. Sonra seçim geldi geçti. Hemen seçimden dört ay sonra iki bin yirmi üçün Eylül'ünde bir O V P daha açıkladılar. Dediler ki enflasyon iki bin yirmi beşte yüzde on beş olacak. Seçimden hemen dört ay sonra. Seçimden önce faiz indi, daha da indi diyecek ve seçimden sonra yüzde elliyi gösterecek olan hükümet ne yaptı? iki bin yirmi beş enflasyonu içinde seçimden önce tek haneye inecek dedi. Seçimden sonra hemen çift haneye çıkardı. Baktılar enflasyon düşmüyor. Geçen senenin sonuna doğru panik halinde artık iki bin beş yaklaşıyor ya, yalan ortaya çıkacak ya. Ne yaptılar? iki bin beşin sonuna doğru bir rakam daha açıkladılar. Eylül'de yüzde on yedi buçuk olacak dediler. Baktılar iş kötü. Kasım'da dediler ki yüzde yirmi bir olacak. Şimdi Şubat'ta ne dediler? yüzde yirmi dört olacak, hatta yirmi dokuza kadar ulaşabilecek dediler. Yani yalan yaklaştıkça yalan ortaya çıkacakken panik halinde enflasyon beklentileri, açıkladıkları hedefler yukarı yukarı revize edildi. Tek hane derken seçimden önce unutmayalım, vaat ettiler, söz verdiler, meydan meydan dolaştılar. Tek hane dediler, iki bin yirmi beşin başına geldik, dediler ki yüzde yirmi beş yirmi dokuza kadar çıkabilir. Hep diyorum arkadaşlar, evet kazandılar seçimi ama helalinden kazanmadılar. Çünkü aldattılar. Siz hukuktan, adaletten sapıp bu ülkede enflasyonu tek haneye indiremezsiniz. Bu olmayacak. Tek haneli enflasyon hedeflerini, hayallerini erteledikçe erteliyorlar. Daha da çok erteleyecekler. Sürekli bahane, sürekli mazeret. Değerli arkadaşlarım bakın, bu iktidarın en temel özelliği bu. Öğrenci arkadaşlarımız da var aramızda, onlar beni anlayacaklar. Bazen uyku tatlı gelir, derse gitmek istemezsiniz ya. Telefonlarda bir alarmı erteleme tuşu vardır. Alarm çalar ama alarmı erteleyip şöyle bir beş dakika on dakika daha uyursunuz. Bir beş dakika daha, bir beş dakika derken bir bakmışsınız ki derse geç kalmışsınız. Bir de bakmışsınız ki günler ay olmuş, sınavlarda çakmışsınız. İşte iktidarın yaptığı da bu. Sürekli erteleme, sürekli erteleme. Bir seçim daha, bir seçim daha diyorlar.
Tek haneli enflasyon mu? Bir ara indirecekler, erteliyorlar. Depreme karşı hazırlık mı? Bir ara indirecekler, erteliyorlar. Tedbir almak mı? Yapısal reform yapmak mı? Bir ara yapacaklar, erteliyorlar. Sayın Erdoğan ne dedi en son? iki bin yirmi sekizden sonra yeni bir İstanbul, yeni bir Türkiye inşa edeceğiz dedi. Günaydın ya. iki bin yirmi sekize kadar niye bekliyorsunuz? Elinizi tutan var. Her türlü yetki sizde. Yine erteliyor, yine bir başka seçim diyor. Dikkat edin. Ben buradan bu defa Sayın Erdoğan'a değil artık etrafındakilere sesleniyorum. Yanı başındakilere ve Erdoğan'ın şürekasına sesleniyorum. Onlardan rica ediyorum. Biriniz Sayın Erdoğan'a kendisinin iktidarda olduğunu hatırlatabilir mi? Bazen öyle şeyler söylüyor ki sanki muhalefette, sanki hiçbir yetkisi yok. Sanki tribünde izliyor sadece. Biriniz Sayın Erdoğan'a, ya Sayın Cumhurbaşkanı iktidar biziz, bir dahaki seçimleri beklemenize gerek yok ya, hemen bir şeyler yapabiliriz desin. Biriniz Sayın Erdoğan'a desin ki enflasyonu düşürmekte, deprem için tedbir almakta sizin sorumluluğunuzda ve şu anda ülkeyi yöneten sizsiniz ya desin, hatırlatsın. Sayın Erdoğan belli ki alarmı erteleme tuşuna basıp duruyor. Fakat Türkiye'nin kaybedecek bir dakikası bile yok arkadaşlar. Her türden sorunun çözümünü bir sonraki seçime erteleyerek ülkenin sorunlarından kaçamazsınız. Kafanızı kuma gömerek gerçeklerden kaçamazsınız. Yetki sizde, hazinenin anahtarı sizde ve maalesef yargı sopası bile sizin elinizde şu anda. Değerli arkadaşlar, geçen hafta Türkiye'nin hukukun üstünlüğü endeksinde geldiği yeri sizinle paylaşmıştım. Demiştim ki hukukun üstünlüğü endeksindeki düşüş aynı zamanda Türkiye'nin adaletinin içinde düştüğü durumu gösteriyor. Diğer ülkelerle mukayese ederek gösteriyor ve ekonominin de fay hattı burada demiştim. Hukukun üstünlüğü endeksindeki paldır küldür düşüş ekonominin fay hattı demiştim. Dün de değerli arkadaşlar bir başka önemli veri daha açıklandı. Uluslararası Şeffaflık Örgütü tam yüz seksen ülkeyle ilgili bir araştırma yaptı ve Türkiye'nin şeffaflıktaki yerini açıkladı. Türkiye yine diplerde. Şu hale bakın. Diplerde. Bir ara Avrupa Birliği sürecini işlettiğimiz, ekonomide rasyonel yönetim uyguladığımız dönemde Türkiye şeffaflık endeksine yükselmişti. Fakat arkasına bakıyorsunuz paldır küldür düşüyor. Yani hukukun üstünlüğü endeksinde nasıl düştüysek şeffaflık endeksinde de dibe vurmuş durumdayız. Bakın bu endeksin bir başka adı var arkadaşlar. O da yolsuzluk algı endeksi. Mesela bunu Dünya Bankası, O E C D yayınlarken bunu şeffaflık endeksi demez, yolsuzluk algı endeksi der. Ha, bu kurum biraz kibarlık olsun diye herhalde şeffaflık endeksi diyor. Ama sonu aynı. Niye? Dünyada bir gerçek var. Ne kadar çok şeffaflık, o kadar az yolsuzluk. Ne kadar az şeffaflık, o kadar çok yoksulluk. Hep söyledim, yine söylüyorum. Ülkeyi hukukta, şeffaflıkta dibe vurdurup bu ülkenin ekonomisini düzeltemezsiniz. Bakın arkadaşlar, yatırım teşvik belgeleri yıllarca bu ülkede şeffaf bir şekilde verildi. Resmi gazetede yayınlandı. Her ayın son günü o günlere bakın, resmi gazetede sayfalar dolusu yatırım teşvik belgesi yayınlanırdı. Şeffaf, açık.
İbrahim Bey'in de hazine müsteşarı olduğu dönem. Herkes kimin ne teşvik aldığını görürdü. Kural belli, alınan teşvik belli. Siz tutup da artık ben bunları resmi gazetede yayınlamayacağım, İstediğim teşviği istediğime vereceğim ve bunu da gizli saklı yapacağım dediğinizde iş insanları gelip bu ülkeye yatırım yapmaz. Şu anda şeffaflık yok. Kimin ne teşvik aldığını artık göremiyorsunuz. Eşe dosta ahbaba o menfaat şebekesine ne veriyorlar bilemiyorsunuz. TÜİK'in enflasyon sepetindeki fiyatlar yıllarca şeffaf bir şekilde açıklandı. TÜİK enflasyonun bu dedi, sepetimdeki ürünler bu dedi, domatesin fiyatı bu, peynirin fiyatı bu, zeytinin fiyatı bu, bu fiyatlar üzerinden hesap ediyorum dedi, enflasyonda bu çıkıyor dedi. Siz ben artık fiyatları açıklamıyorum, sepetteki ürünlerin fiyatlarını bundan sonra gizleyeceğim derseniz enflasyonun düştüğüne kimseyi inandıramazsınız. İstediğiniz kadar emekliye asgari ücrete söyleyin, inanmazlar. Ya çok basit bir kural var arkadaşlar, çok basit. Doğru hesaptan kaçmaz. Çünkü suç karanlıkta işlenir. Ben buradan tüm dostlarımıza hatırlatmak istiyorum. Bakın, devleti yönetiyorsanız çok basit bazı ilkelere bağlı kalacaksınız. Ben bunu hep sekiz maddede sayıyorum ama aradan biraz vakit geçti, hatırlatmakta da fayda görüyorum. Devleti yönetiyorsanız nelere dikkat edeceksiniz? Bir, ehliyetli ve liyakatlı kadrolarla çalışacaksınız. İki, İstişareden asla vazgeçmeyeceksiniz. Biri çıkıp da ben her şeyi herkesten iyi bilirim diye kafasına göre hareket ettiğinde bu ülke her türlü sorunu yaşadı, yaşıyor. Üç, her daim adaletle hareket edeceksiniz. Dört, konuşunca doğruyu söyleyeceksiniz. Gerçek enflasyonu vatandaştan gizlemeyeceksiniz. Beş, söz verince tutacaksınız. Faiz indi inecek deyip seçimden sonra yüzde elliye çıkartmayacaksınız. Altı, emanete hıyanet etmeyeceksiniz. Yedi, şeffaf olacaksınız. Ve son sekiz, her zaman hesap vermeye hazır olacaksınız. Bunları yapın, korkmayın. Muvaffakiyet sizin olacaktır, kazanan Türkiye olacaktır.
Deva geliyor.